Multimedya dünyasından herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz 2012 model Peugeot 308. Bu aracımızda da yine mynavin marka 2 GB RAM 16 GB dahili hafızalı Apple CarPlay ve Android Auto özellikli multimedyamızın montajını yaptık. Multimedyamız montaj olurken plastik ve kablo aksamlarda hiçbir şekilde kesme biçme işlemleri olmuyor. Her şey soket soketine ve arabayla birebir uyumlu olarak gerçekleştiriliyor. Multimedyamız montaj olduktan sonra aracınızda çalışan direksiyon kumandası ve görebildiğiniz bütün özellikler, üstteki bilgi ekranı, her şey yine çalışmaya devam ediyor. Multimedyamız QLED bir ekran yapısına sahip. O yüzden her açıdan baktığınızda oldukça net bir görüntüye sahiptir. Cihazımızda navigasyonumuz var. Navigasyon Google haritalar olarak ve Yandex haritalar olarak çevrim içi çevrim dışı olarak kullanabilirsiniz. Cihazımızda radyomuz yine devam ediyor. Radyomuzda buradan kanalları istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Hafızaya almak istediğimiz kanalı da basılı tutmamız yeterli olacaktır. Cihazımızda USB'lerimiz torpidoya çıktı. USB'lerimizden müzik dinlemek istediğimiz zaman müzikler kısmına girdiğimizde müziklerimizi dinleyebiliriz. Yine direksiyon üzerindeki her şey aktif olarak çalışmaya devam eder. USB'lerimizden video izlemek istediğimiz zaman da videolar kısmına girip videolarımızı yüksek çözünürlükte izleme olanağına sahip oluyoruz. Cihazımızın ana menüsünde yine üst tarafa geldiğimiz zaman Bluetooth var burada. Bluetooth'ta telefonumuza eşleştiririz, rehberimize aktarırız. Konuşmalarımızı eller serbest bir şekilde yaparız. Kablosuz olarak da müziklerimizi dinleyebiliriz. Burada yine kısa yol olarak burada telefon ikonu olarak yerleştirilmiş gördüğünüz ikonda Apple CarPlay ve Android Auto özelliğini direkt ulaşımımıza sağlıyor. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz olarak Bluetooth'u bağladığınız zaman kullanabilirsiniz. Yine burada ekranı kapatma, dokunduğunuz zaman da tekrar açma, gece yolculuklarında oldukça bize avantaj sağlayacak bir özelliktir. Cihaz ayarları var, dosya yöneticisi var. İç menüye girdiğimiz zaman da sıkça kullandığınız güncel aplikasyonları burada bulabilirsiniz. YouTube'dur, Facebook'tur, işte Spotify'dır. Bütün hepsi burada yüklü olarak geliyor. Siz farklı bir program indirmek isterseniz de Play Store hesabınızı girerek istediğiniz programı indirebilirsiniz. Cihazımızda son olarak geri görüş kameramızı gösterelim. Geri görüş kameramız, cihazımız QLED ekran olduğu için Kameramızda QLED ve 120 derece açıya sahiptir. Burada araçlarda orijinal park sensörü varsa park sensörlerinizi de yine görmeye devam edebilirsiniz. Cihazla ve araçla alakalı anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Sizin de sorularınız, önerileriniz olursa bize yorumlar kısmından yazmanız yeterli olacaktır. Seve seve elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizim İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de ve Antalya'da satışını, montajını yaptığımız şubelerimiz bulunmakta. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın diyorum.